Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta E-Spor Simulator'la karşınızda canlar. Önceki video aşağıdan Yusuf bu.
Efendim.
Canım, ben bu videoyu karşıya izliyoruz.
Bu videoya beş bin like istiyorum. beş bin.
Aynı öyle canlar, lütfen bu videoya şöyle güzelinden beş bin like üstü atmayı unutmayın. Peki neden? Çünkü beş bin like üstünde E-Spor Simulator'un ikinci bölümü gelir. Bu arada ilk beş dakika hiç atacağım onlara. Kalpler canlar. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi Yusuf Emir. Burada bir menajer var. I'm Floyd Heavy, I'm Marketing Manager. Tamam. Şu kutuları bir toplayalım.
Start var.
Kutuları bir toplayalım. Burayı temizleyelim. Bir adam edelim. Evet. Güzel. Adam ettik burayı. Tamam, artık çalışabilirim diyor. dört yüz dolara. Abo.
Hadi lan oradan, hadi uza.
Şimdi bizim para kasmamız lazım.
Buradan kasıyoruz galiba.
Speed crafting. Click the machine to start. Speed crafting ne oğlum, bilmiyorum ki. You will be assigned. Ee, tamam. Bu çıkanı craft edeceğiz. Ne çıkıyor? Kolay bir şey çıksın.
Ha tamam, kolay ya.
Çakmak. Hazırlan. Çakıl elde etmem lazım. Geldi çakıl.
Sen elde et, ben bunları kırıyorum. Ben bunu kırıyorum.
Tamam. Ben de hemen şey e, ta taş kazma yapacağız. Taş kazmadan sonra fırın fırın mırın artık her şey. Çalışma masası koy Hüseyin, tahta kazma yap sen, taş topla istersen ya da çalışma masası koy, ben direkt kazma yapayım. Hızlı speed.
Ya hızlı ne kardeşim? Allah sen keyfimden bekliyorum ya.
Ben hemen bir tane tahta kazma yapıyorum. Taş malzeme toplayacağım.
Topla.
Sana atıyorum Hüseyin, al fırın yap.
Zaten
Ben hemen demir kazıyorum. Bir tane de yakıt. Tamam.
bana taşı attın mı da fırın yap diye şey yaptın.
Kazma attım. Ee, sen toplayacaksın, ben de bir yandan topluyorum.
Paşam ya.
Kaç taşın var?
altı, yedi.
Tamam, gel gel gel. Hemen fırın yapalım. Al şunları. Attım arkana. Fırın yap.
Yalnız bunun da ocak ya.
Hop hop, tamam.
Bu kadar basit.
Rekorumuz kaç? Yani bir dakika on beş saniye falan.
Bir dakika, biraz fazla odun toplamışım aslında.
Biraz zor.
Yoksa halledilirmiş.
Evet. Yaptım. Yay, bir buçuk.
Bravo be, işte bu be.
Bir buçuk dakika diyelim. Round iki. Hızlı olalım.
Ben bastım.
Haydi bakalım. Ne gelecek? Kolay bir şey gelsin lütfen. Lütfen kolay bir şey gelsin. Benim çakmak gelecek. Taş kazma.
Taş kazma. Bu kolay, bu kolay, bu kolay.
Hemen şuradan bir tahta. Önüme niye geçtin ya?
Ya sen niye benim önüme geçtin? Nasıl tam tersi?
Onu kır, ben yukarıdakini kırıyorum.
Tamam, ben crafting table yaptım.
Tamam. Koy hemen. Tak tak. Hemen şunları kıralım. Hemen hızlı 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 hızlı.
Odun var mı? Odunun var mı başka bir şey yapmak için?
A andezit miymiş bu? Oğlum andezit geldi ya. Dalga geçer gibi ya.
Ben yanlışlıkla çapa yaptım. <laughs> Ben yanlışlıkla çapa yaptım baksana.
Yaptım.
Bu kadar. Yahu.
Lütfen. Ya taş kazma geldi, onu bile zor yaptık ya.
Vallahi taş kazma bile zordu. Bot mu?
Bu ne?
Şimdi
İnce cam.
Oo.
Bir dakika, tinted glass ince cam değil. Ametistli cam.
Ametist var orada bir tane.
Hemen. Hüseyin sen kum topla.
Al.
Kum topla sen.
Kum mu?
Evet.
Ne kadar?
Ee, sekiz tane. Taş yok burada.
Oğlum bunlar taş değil mi?
Ben aşağı indim ya.
sekiz kum. Hatta bak bir tane promosyon bak he. Herkes yapmaz bunu.
sekiz kum. Şu kömürü toplamam lazım. yedi. O, o nasıl hasarı nasıl yemeyi başardın?
Harbiden nasıl yedim oğlum?
E, camları ısıt, camları ısıt, camları ısıt. Ben de hemen şuradan tinted glass'ın yapımına bakayım. Aa, bir cam dört ametistmiş.
Tamam, bir burada. Oğlum burada bir tane fırın varmış zaten ya.
Var mıymış? elli dolar kazandık.
Para.
Bir dakika, bu para mı getirdi bize? Speedcraft menüsünden Repeat.
Yok. Bu yüz, yüz.
altmış dört dört bin. Aa, hayır. Gel farklı bir şey. Parkur. Uzmanlık alanım. Hepsini hı- hızlı hızlı yaparım.
Ya.
Tamam, ilk kısmı geçtim. Bundan daha kolay para kasarız gibi geliyor ya. Ne dersin?
Bence de. Allah.
Hadi. Oh. Ne?
Ama az para veriyor oğlum. Tabii kısa sürüyorsa az para verecek mantıken.
beş. Bu ne demek? Onu mu öldüreceğiz?
Ya bunları öldüreceğiz. Evet.
Platon'u aşağı atmamız lazım onu. Ölmüyor bu. Platon'u aşağı atmamız lazım onu sadece.
Hadi hadi görüşürüz.
Tertemiz. Oo.
Biraz daha sanki kalın gibi.
Bu kalın, bayağı kalın hem de. Hadi, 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 hadi. Şurada bir şey var. Of.
Ben de gidiyordum.
Oo. Şu arkada bir şey var, onu almam lazım. Ne bu? Hadi, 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 hadi.
Hadi hadi gittin hadi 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 anam ha.
Evet. yirmi beş dolar.
Ya bu da yirmi beş ya. En iyisi elliymiş bak ama bu biraz uzun sürüyor.
Hop. Z Defender. Oo, bu ne o? Bu çok iyi elindeki silah.
Öldürelim bunları bakalım.
Bu zombiler bana niye çok tanıdık geliyor?
Ha? Oğlum zombi işte.
Sanırım zombinin dizaynı.
Bilmem.
Biz bundan önce videosunu çektik, buna benzer bir şeyin. Aynı firmanın yapımcısını. O zombileri kullanmış.
Ha, aynı firma mı? Olabilir. Böyle bir şey yaptık çünkü.
Evet, aynı firma. Hadi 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 hadi.
Gel bakayım buraya.
Oha!
Allah! Dur. Round üç.
Ben buna yere vura vura indiririm onları. Hadi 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 hadi. Öleceğim, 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 öleceğim.
Aman hocam.
Çok az canım var.
Ölme, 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 ölme.
Üç kalbim var çünkü.
Tamam indi bunlar indi. Hop arkada arkadayım.
Hadi Allah hadi.
Allah ben de öleceğim ha. Tamam. Dediğim anda bitmemiş.
Hadi.
Ya öyle artık. yirmi beş.
Bu da yirmi beş dolar. Speedcraft. Şimdi yüz yirmi beş dolarımız var. Bu eleman ne istiyor?
Yüzde çalışıyor bu parkur. Galiba parkurdan kazandığımız para mı artıyor bunu yaparsak?
Ee, bizim yerimize parkur yapıyor. Aldım bunu işe. Bu şimdi Yusuf Emir kendi kendine parkur yapacak.
Aslanım benim ya. Para kazandır bakayım sen bana.
Evet, bu beş oyunla oynuyormuş. Dur bakalım, bir parkur daha çakalım. Aa, zo orta modu geldi.
Güzel bak hemen yapalım.
Bak, bir paramız arttı.
Ya, parkur dediğin nedir ki?
Bu, bu parkur geçen gün daha kolay.
Şimdi bir gelecek bir tane. Oğlum aynısı bu.
Bu aynı bölge. Hayır ya. Geçen sefer düşmemiştim burada.
Demek ki çok kötüsün.
Hadi yaptın yaptın.
<chuckles>
Çok iyi. Woohoo! otuz elli.
elli bak. Güzel bak. Bundan var ya sağlam para kazanırız ha.
Bir daha parkur yapalım bence. Hızlı para kazanalım.
O yüzü alıp şey yapmak lazım aslında. Diğerine de vermek lazım.
Evet, yeni onlar bence şey yapıyor. Daha zor modu açıyor. Bize hem para kazandırıyor hem zor modu açıyor.
Olabilir.
Düşmedim de. Yaparsın sen hadi.
Nereye atlayacağım oğlum buradan?
Buraya. Tozlu karmış aşağıdaki. Bura zor benim için ya.
Güzel.
Hah.
Ya neresi zor burası?
Az önce bir kilitlendim ben burada, kaldım yani, yapamadım. elli daha çok güzel.
Çok iyi, çok iyi. Aa bak paramız arttı. Bir bir kazandırıyor adam bize.
Ee, parkurda altı yüz istiyor. Yok.
Hadi sen işte.
Speed crafting. Ya yok, speed crafting çok uzun sürüyor, onu yapasım yok.
Z, Z Defender'a yüz ver veriyor. beşe yüz veriyor.
beşi alalım.
Okey aldık.
Gel bakalım. Parkur değil. beş. Hadi. Aa, atlayıp vurursan daha uzağa itiyorsun.
Aslında bak bir söyleyeyim mi? Ee, o hani ya, e, hızlı yaptık ya.
Woohoo!
Aslında ondan alıp ikiye katlanınca yüz yüz verecek bize, aslında çok mantıklı. Biraz Allah biraz uzun sürecek ama yüz yüz kazanacağız. Mesela bundan elli verecek.
Oo, çok iyi ittik.
Aa iki verdi bak, iki maç oynadık bu sefer. Güzelmiş bu.
Güzel güzel. Gel bir daha. Yeni bir bölge açmak istiyorum ben ya. iki yüz istiyor ya da kutu açabiliriz. Kutu da iki yüz istiyor.
Bu ne? Ya oğlum beni niye yere attın? Game over yazdı ya. Herif beni geri attı.
Ben atmadım. Dash atınca şey oluyor.
Tamam işte oğlum sen attın beni işte.
Hadi hadi.
Hadi kardeşim bir uza ya sen de.
Oo, güzel vurduk. Güzel vurduk. Ben yine bunun üstüne atlıyorum hızlı koşarak. Hadi. Birader.
Hadi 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 uza kardeşim ya. Hadi ya, işimiz gücümüz var.
Tertemiz. Aa ne?
Aa ne?
Geçene niye iki round yaptık biz?
Hoş değil. Hiç hoş değil.
Hadi. İttin ittin tamam. Bundan sonrası vurarak yaparız.
Hadi görüşürüz. Dördüncü round gelirse patlarım yalnız. elli verdi yine.
elli.
Güzel.
iki yüz, üç yüz. Oyun kutusu üç yüzmüş. Bu ne yapıyormuş? Bu beşte üç yüz istiyor. beşte altı yüz istiyor. Speed crafting'de yüz. Parkurda üç yüz. Parkurda altı yüz. Hadi bir speed crafting yapalım.
Verdim o herifi yüzü, tamam.
Hadi bakalım. Bu sefer zor şeyler gelecek, ben söyleyeyim.
Biraz evet, biraz zor şeyler gelecek. Enchantment table ne?
Enchantment table ne?
Oha oğlum.
Evde kesin bir şeyler vardır, ben söyleyeyim. Bakıyorum, bulamadım. Hızlı yaparsak kendi rekorumuzu kırıyoruz. Yapmak zorunda değiliz. Ama yaparsak rekor kırıyoruz canlar.
Kendi rekorumuzu kırıyoruz sonuç olarak.
Amacımız zaten hızlı yapmak olacak bunun her zaman. Hemen tahta, şimdi taş kazma yap, ee, bana ver. Elmas da karşıda. Hemen taş kazmaya, bu taş kazmaya bana ver. Sen de o sırada tahta kazmayla şeyleri kırmaya devam et. Demir kır. Şey, ee, kömür kır. Sen kömür kır ve taş kır. Fırın yap sen.
Kö-, kömür hangisi oğlum, bu mu?
Evet, kaç taşın var şu an senin?
Sıfır.
Benim dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Tamam ver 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 ver.
Gel, gel, hemen. Ben fırın yapayım, sen onları ısıt.
Evde fırın yok mu oğlum?
Evde fırın yok. Hop al.
Tamam ısınıyor ısınıyor.
Enchantment Table için ben Enchantment Table'ın craft'ını unuttum. Kitap kitap deri nereden bulacağız? Kitaplık var içeride, kitaplık var. Onu kır. Ee, ondan sonra elmas obsidyen. Bir de kova yapmam lazım. Dur, üç tane daha demir bulmam lazım aşağıdan.
Tamam bu kadar şey yeter.
Hop. Hüseyin, bunun içindeki demirleri e, şey yap, kova yap.
Tamam.
Ben de aşağıdan elmas kazayım hemen. Sonra yukarıdan su getir aşağı, bunları obsidyen yapacağız.
Tamam son bir tane kaldı.
Oldu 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 oldu. Atla çatısı üstüne.
Geldim.
Hemen şu tepeden su bırak aşağı. Tepeden tepeden. Tamam. Bunları hemen bir obsidyen. Aslında sana da elmas kazma yapabilirdik bak. Bir dahaki taktiğimiz olsun. Hatta dur, al bakayım bunları. Yapamıyoruz, yeterli elmas yokmuş.
<laughs> Bilerek yapmış olabilirler ya.
Biraz öyle olmuş. dört tane istiyordu. Kitabımız var. Kitabı bana at Yusuf Emir.
Al.
Aa, iki tane elmas istiyor Enchantment Table için zaten.
Ona göre ayarlamışlar.
Hop. Tamam.
Bravo. Bir tanesini üç dakikada yaptık ama yapacak bir şey yok oğlum.
üç dakika.
Yani Enchantment Table.
Çekilsen oğlum, göremiyorum.
Sürpriz olsun.
Oğlum.
Hep aynı ya. Kek şimdi gelecek yani. Bundan sonra bize gelecek.
Evet, sonda Tinted Glass. Fırın köyün içinde vardı. Bir tane kum yap. Ben hemen şey yapayım. Ee, fırın var. Ametist için taht, e, taş tahta kazma yapacağım. Sen bir tane kum lazımdı.
Okey ben sekiz tane kum topladım. Olsun. Aa burada ama ametist varmış burada bayağı.
Hemen bir çalışma masası. Hüseyin Emir, al şunu. Bunu ısıt. Şey, fırının içine koy onları. Camı ısıt.
Tamam ısınıyor.
Ezberledik, tamam. Alıştık alıştık.
Ya bu arada biz üç dakika üç dakikada şey yaptık da bu Çark çevirdiğimizde de süre akıyor. Biraz saçma olmuş.
Hop tamam.
Bu kadar.
Evet, hala gitmeye devam ediyor süre. Burayı ilk defa gördüm. Ne geldi? Kırmızı yün.
Oğlum bu kolay olması lazım ya.
Tepede yünler var. Ben hemen odun topluyorum. Sen de yünleri al Hüseyin Emir. Yo, yünleri alman gerek yok ki.
Kırmızı boya oğlum bu kadar değil mi? Yün artı kır bir tane de istemiyorum zaten.
Evet evet evet. Evet. Ee, yaptım.
Nerede? Ver. Ha.
yetmiş beş.
Yani yetmiş beş değmez, değmez.
Değmez. Değmez. iki yüz yeni odayı açıyorum.
beş yüz defa parkur yapmış. Oğlum niye açtın ki burayı?
Bunlardan hediye çıkabiliyor. Anime kızı çıktı.
Allah. <laughs>
<laughs> Satış danışmanımızmış pardon.
üç yüz ya.
Güzel güzel. Canlar, biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beş bin like üstü gelirse bunun devamı gelecek ve burada kupalarımız da varmış bak. Güzel.
Aa.
O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.